Zuhal Hanım herkes fikrini söyleyemez mi?
Tabii ki söylersiniz.
E söylüyorum, niye ben suçlu
Saygı çerçevesinde elbette.
Yani.
oldum şimdi ya? Sunum olmamıştı diyorum, öbürü pişmemişti diyorum, öbürü olmamıştı diyorum.
Yo, suçlu olmadınız. Ama sizle aynı görüşteler.
Niye bana kızıyorlar?
Aynur Hanım'ın tepkisi o.
Ama sürekli hak diyorsunuz, talep diyorsunuz, oynadınız diyorsunuz.
He Allah'ım gene gene haktan diyor ya. E, tamam ben ben haklıyım.
Bak şu an ben konuşuyorum, siz benim lafımı kesiyorsunuz.
Pardon, özür dilerim, buyur. Buyur.
Haktan diyorum bahsediyorsun, oynadın diyorsun. Ben oynamadım arkadaşım. Özlem Hanım.
Ya oynadın oynadın.
Oynamadım, nasıl oynadım? Ben ortada bir yerdeyim.
Ya
Sen yarıştın diye e, arkadaşım yarıştı.
ya sen beğendin. Bak bak sen beğen sen beğendiğin yemeklere gittin beş verdin.
Ben ortada bir yerdeyim. Nasıl oynayabilirim? Ha baştaydın, sen oynadın. Bunu kabul et.
Ben mi?
Evet, kabul et bunu, oynadın.
Niye ben oynayayım ki?
Çukur tabakta vermemi kabul ediyorum. Evet, doğru değildi, vermemem gerekiyordu. Ama benim yemek takımım oydu. Hani düşünemedim. Yani düşünemedim. Olabilir, kendi gelinlikleri, gelinleri de dört dörtlük değil sonuçta. Hani evet, bir hoşgörüyle karşılayabilirdi. Yani ben her gün yemek yarışmasına çıkmıyorum.
Dağılmış getirmiş. Allah Allah, öyle yaprak sarması mı olur ya? Hepsi açıktı. Yaprak dolması sarması gibi değildi ki.
Böyle kayınvalideme saldırır gibi tavırlar, böyle aşağılayıcı hareketleri ben yani kocaman kadınlar tasdik etmiyorum.
Pardon, benim yemeklerimi de beğendi, altı verdi yani. Niye bu kadar zorunuza gitti altı vermesi?
Hayır, ona da beş verdim.
Ya çünkü bugün onun günü olduğu için verdi.
Demek beğendi ki o altıya verdi. Hiç mi layık değildi benim masam altıya da bu kadar zorunuza gitti?
Ya şöyle bir şey, o bugün onun günü olduğu için son anda attı.
Alakası yok, beğendi verdi.
Evet, hayır. Beğendiğinden vermedi.
Oynamışsa da iyi etmiş. Teşekkür ederim tekrar Aynur Hanım.
Beğendiğimden verdim yani. Ben kimseye e, şey yapmadım.
Oynadı.
Ne şekilde verdiyseniz
Beğendim.
Bugün onun günü olduğu için oynadı canım.
teşekkür ederim.
Hiçbir şey beğenmedi. Bir tane tatlıyı beğendi, azıcık da çorbayı beğendi.
Siz öyle düşünüyorsunuzdur.
Başka da bir şey beğenmedi yani.
Yok, Aynur Hanım altıyı vereyim gitsin diye verdi bence.
Hayır. yedi var,
Alakası yok.
Bence öyle.
sekiz var, dokuz
Evet.
Tabii diğer Göreceğiz bakalım hak edilen masalara gelecek mi o puanlar?
var ve on var.
Evet, aynen.
Ve on var yani.
Ve on da var, evet, doğru söylüyorsunuz.
Evet, on da var yani.
Herkesin unuttuğu, zavallı, yetim kalmış bir onumuz var.
Evet, onun var.
Kimsenin arayıp sormadığı.
Tabii şimdi o ona...
İnşallah diğer yemekler güzel gelir, güzel puanlar veririz.
Neyse konuş.
Teşekkür ederim. Yani yiyin, tadın.
İnşallah. Evet.
Ee,
Ana yemek ne geliyordu bu arada Aynur Hanım?
o kadar kafam karıştı ki Zuhal Hanım.
İslim kebabı, meyhane pilavı, kış salatası.
Evet. Pilavı. Evet, kış salatası.
Dün de meyhane pilavı yedik. Mukayese etme şansınız var.
Evet.
Dünkünü beğenmemiştiniz. Bakalım bugünkünü beğenecek misiniz?
Aynur Hanım'la Özlem Hanım arasında çok yani değişik olaylar oldu. Bilmiyorum, birbirlerine biraz yani böyle atarlı giderli konuştular. Yani yükselme oldu masada. Bir anda gerginlik arttı. Çok değişik yani bir, bugün çok değişik bir masa vardı yani çok öfkeli bir masa vardı, öyle diyebilirim.
Benim masamı altıya layık görmediler. Alakası bile yoktu. Kendisine beş verildiği için birinci günün yarışmacısı. Bana verilen altı zoruna gitti. Hiç zoruna gitmesin. Benim masama puanı hak etti.
Özlem Hanım altı puancı. O on altı verin, onun o ondan iyisi olmaz. Sadece on altı puan verin. O altı puan istiyor çünkü.
Altı verin, yedi verin, ona verin ya, yeter ki insanların kalbini kırmasın.
Dün şimdi mesela Aynur Hanım verdi.
Aynen.
Şimdi Esra Hanım da bugün ona yüksek puan.
Öyle mi diyorsunuz?
O beni ilgilendirir.
Düşünüyorum öyle.
O beni ilgilendirir.
Biraz geç kalmadı mı?
Ne puan vereceğim beni
Efendim?
Biraz geç kalmadı mı?
ilgilendirir.
Evet çünkü e, o ona, o ona çünkü en son anda oyun oynadı.
Tabak mı yıkıyor?
Nurcan!
Özlem Hanım büyük, yüksek puanları aldı. Altı, altıları, yedileri çok güzel bir şekilde topladı. Ondan sonra şu an haliyle puan vermeyecek yani, ben olsam ben de vermem. Özellikle Özlem abla, Özlem Hanım gibi bir gel, kayınvalideye kesinlikle.
Bir şey söyleyeceğim.
O hiç belli olmaz. Size yüksek puan verdim de ben sanki yüksek puan mı aldım sizden?
Yani.
Vallahi ben dediğim gibi hak edeni verdim.
Demek ki hak edene veriliyorsa tamam o zaman. Ama verdiğim altıya pişmanım size.
Bence burada her şey
Pişmanım.
Esra Hanım, bence burada her şey karşılıklı değil.
Buyurun.
Kim güzel yapıyorsa, hak
Aynen öyle
Aynen öyle.
İyi
eden neyse
yani.
olan kazansın tabii.
o verilecek.
Öyle olması lazım.
O bana onu verdi, ben bunu verdim yapılırsa asıl oyun odur bence.
Gelinim üçlük dörtlük bir masa yapmadı yalnız.
Hak eden alsın.
Benim gelinim de üç dörtlük bir masa hazırlamadı.
Kim hak ediyorsa o alsın.
Evet Fatoş Hanım, ben de size katılıyorum.
Bence o.
Üç dörtlük bir masa hazırlamadı benim gelinim.
Hak eden kazansın.
Kusura bakmayın.
Hah.
Şimdi şimdi şöyle bir şey, Fatoş Hanım'a ben de katılıyorum.
Sağ ol canım. Bir de çatal bıçak rica edeceğim.
Olmuşsa olmuştur. Yani olmamışsa nasıl olmuş diyebilirsin.
Çatal bıçak.
Evet.
Üç dörtlük bir masa değildi yalnız.
Olmamıştı.
Bunu siz kendiniz de söylediniz bana.
Evet, islim kebabı ve meyhane pilavı geldi. Buyurun bakın tabağınıza.
Son anda hiçbir şey beğenmedi. Sadece bilmediği bir tatlıyı yedi. Sonra ne oldu? Aa, bir baktık yüksek puan verdi. Yani şimdi aynısını da Esra Hanım yapacak. Aynur Hanım için. O zaman zaten kıyamet kopacak.
Vallahi bugün içim çok rahat. Akşam da çok rahat bir şekilde uyuyacağım. Dün gece hiç uyuyamadım sinirden. Bugün uyuyarak bunun acısını çıkaracağım. İçim de çok rahat.
Biraz bana küçük geldi ama kebap.
Bu şekilde yapılır. O fazla büyük olmaz. Patlıcan e, büyüklüğü öyledir yani.
Biraz da kızartırken mi yaktı? Yanmış bunlar.
Hayır yanmamış. Yiyin bakın tadına.
Ama tam bakayım tadına ama yanmış gibi geldi.
Biraz küçük geldi ama diyor. Yani sen büyük geldi diye yorum zaten yapamazdın. Yani öyle bir şey yapamazdın. Ama kayınvalidemle konuşacağım, kesinlikle yüksek puan yok onlara. Onlar benim kalbimi çok kırdılar. Bana da yazık. Yani ben sabahtan beri belim ağrıya ağrıya hala yemek yetiştirmeye çalışıyorum. Çocuğumu bıraktım geldim. Kızımı. Ama hala maalesef yaranamıyorum. Hiç önemli değil. Hakkımı helal etmiyorum. Hakkımı yiyenlere.
Yani e, nerede hanı gelmedi hala. Üç kişinin yemeği yok.
Evet, yemeğimiz biraz gecikti.
Bekliyoruz.
Nurcan.
Efendim geliyorum.
Hadi.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben bir de bıçak alabilir miyim?
Evet, çatal bıçağa gelenler başlayabilirler. Masayı beğendiniz mi? Bu arada konuşamadık Sevtap Hanım.
Evet, masayı beğendim.
Beğendiniz.
Ben de beğendim.
Ben de beğendim. Masa güzel.
Beğendiniz.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Heh, güzel.
Ben de beğendim. Eline sağlık.
Masa düzeni güzeldi. Bir eksiği yoktu. Ee, uyum da güzeldi. Çiçekleri falan da beğendim. Masa düzeni beğendim. İyiydi.
Siz yediniz mi Fatoş Hanım?
Yedim.
Peki.
<laughs> Ben biraz hızlı yiyorum.
E zaten önce sizinki benimki geldi de.
Evet.
Buyurun o zaman sizi ana yemek konusunda dinlemeye hazırım.
Ben yedim. Evet. Ee, Zuhal Hanım, patlıcanlar biraz yanmış kızarırken. Yani soğuk geldi bir de. Benimki soğuk. Buz gibi. Gerçekten çok soğuk. Biraz ısıtılmasını isterdim.
Bıçağı eksik olanlar.
Bıçağı eksik olanlar bir saniye versin bıçaklarını.
Pilavı da
Bıçak isteyen var mı hanımlar? Getirdi kızımız.
Nurcancığım, neden soğuk ana yemek? Gerçekten çok soğuk.
Ana yemeğimi e, süren bitmeden önce çıkardım fırından. Hani kapağını açtım ama fırın sıcaktı.
Evet.
Su ısısını kaybetmiş olabilir.
Ama ısıtabilirdin. Gerçekten bu bir et yemeği olduğu için, yani bir kebap türü olduğu için soğuk yenmiyor. Benimki soğuk. Bilmiyorum sizinkiler nasıl. Pilavın da çok iri doğramışım biberlerini. Yani tamam, bu kadar uzun olması gerekiyor mu?
Meyhane pilavı bu.
Bayağı uzun böyle böyle.
Evet, belirgin olması gerekiyor.
Ya ben bu şekilde biliyorum. Geliniz de ufak doğrayabilir ya da sıcak getirebilir yemeğinizi.
Çok iri olmuş.
Afiyet olsun.
Bulgur da, bulgur pilavı da bir tık diri.
Diri.
Evet, çok az.
Peki kebabın tadı nasıl?
Yoksa kebabın tadı çok güzel değil, orta derece. Çok iyi, çok da yani mükemmel bir kebap değil açıkçası.
Aa. Özlem Hanım, soğuk.
Belki soğuk olduğundandır. Yani çünkü soğuk olduğu için tam tadı da vermiyor.
Evet, soğuk.
Haklısınız.
Siz...
Sıcak olsa daha farklı olur bunun tadı.
Haklısınız.
Tabii soğuk mu geldi size de Özlem Hanım?
Aynen öyle. Ee, bir de tuzsuz. Yani pilav da tuzsuz. Pilav da yağsız, lezzetsiz. Mesela e, kebap da aynı şekilde.
Pilav yağsız, öyle mi?
Hem soğuk, biraz da tuzsuz. İkisi de tuzsuz.
Ya ben pilavın yağsız olduğunu kabul etmiyorum Zuhal Hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.